Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yarın e, arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni Brawl Pass geldi. Yarın Mega'mızı açacağız. Ve yarın Gameplay dört gelecek. Bugün Gameplay iki gel pardon üç geldi. Ee, şurada bir el atalım diyorum. Ya da şurada aynı. Yeni gelen haritalarda sesini azıcık açabiliriz. Nasılsınız arkadaşlar? Abone sayımız biraz artmış. Baktım. Arkadaşlarıma da dedim. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Dediğim gibi sözüm sözdür. yüz abone olduğumda iki kişiye Brawl Pass, pardon Brawl Pass diyorum. <laughs> Yani yirmi beş T L'lik kod, o kadar büyümedik tabi. yirmi beş T L'lik kod, Google Play kodu şurada kullanabiliyorsunuz. Taşlarda kodu kullana girip. Ee, kısa bir video olabilir. Çünkü Gameplay dört bu. Pardon, Gameplay üç bu. Gameplay dört yarın gelecek Mega ile beraber. Harita şimdi bunu kim beğenmiş? Ben hala şaşkınım. Hmm. Güzel haritaya hiç benzemiyor. Ben burada nasıl kupa kasacağım hala tedirginim. Baksana ölen ölene. Neyse burada durup saklanabiliriz. İnşallah Mega'dan yani bir Crow çıkar. Efsanevi. İstiyorum artık. Yani. Gaz da geliyor, yaklaştı. Şöyle. Aslında güzelmiş harita ha. Ben sevdim biraz. Pusma musma da yok. Sevdim. Tamam, iyi. Videoyu beş dakika ya da altı dakika, hadi yedi olsun maksimum yapmak istiyorum. Çünkü yarın Mega ve Gameplay uzun olacak yarın. Ondan sonraki günde Among Us, Among Us videosu gelecektir. Hayır ya. Ben düşündüm zaten orada olduğunu da, neyse. Haritayı biraz sevdim. Aa, neyse yani. Şunu şuraya alalım.
Slow and steady wins the race.
Abi ya şu Brawl Pass'in gelmesi yani dördüncü sezon benim için hiç de iyi değil. Lou çok güzel çünkü. Keşke Colette'in şeyini almasaydım. Brawl Pass'ini. Ama çünkü şu yüzden arkadaşlar, şurada Bellboy Mike çok güzel. Yani Poco'nun yani ee, şeyin Colette'in geldiği sezonun skin'i, yani Pokestar çok iğrenç. otuz taş değerinde. Hemen son bir gameplay daha atıyorum. beş dakika yaparak belki bitirebiliriz. <clears throat> Ama burada atmak isterim açıkçası. Güzelmiş çünkü. Sevdim ben. Tutturamamış bunu yapan. Çünkü bakın şuraya kimse hoplayamıyor. Siz de bu haritada oynayabiliyorsunuz. Hayır ya. Abi yetişmiyor cidden. Şaka mı bu ya? Neyse. Abi atlayan atlayana ya. Abi iyi kurtulduk ya. Abi olmadı. Neyse biz normal haritalarımızı oynayalım. Çünkü bu harita cidden sıkıcıya benzedi. Sıktı. Şuradan bolluk ve kıtlığa gelelim. Mortis'imizle beraber bir yere atıp hemen videoyu yüklemek istiyorum. Çünkü sizi videosuz bırakmak istemedim. iki üç gündür yoktum biliyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar diyeceksiniz ki otuz dört karakterini neden yükseltmiyorsun? Ben karakter çıktıktan sonra yükselteceğim. Çünkü e, yani maxlanacak derecede olanlar var. İyi kaçtık bu arada. Cidden iyi kaçtık. Maxlanacak derecede olanlar var. Ondan e, şey yapmıyorum. Çünkü bayağı yıldız gücüyle, aksesuarla uğraşacağım biliyorum ben. Ve benimle çok dolaşacaksın bence sen. Şöyle. Bence peşimi bırakın. Abi hala bırakmıyorlar. Bunlar takıntılı çıktı galiba. Şöyle. <laughs> Ay, güzel bence. Bayağı keyif çatıyorum şu anda. Ama kesin bir tane karakter çıkacak. Benim kara bahtımı çizecek dediğim gibi. Dediğim gibi de oldu zaten. Ya bu idare eder mi bilmiyorum ama.
Abi ben nasıl doğmadım? Ben nasıl doğmadım? Anlamıyorum, ben nasıl doğmadım? Tek girelim. Mortis'le değil. Şuradan. Cin'le girelim. Evet, bu son maçımız arkadaşlar. Bari bunda bir kupa alalım. <clears throat> Şurada kutumuz var. yirmi kişi arasın. <clears throat> Biraz yorgunum arkadaşlar. Dersten çıktım. Kaç ders işledik kim bilir yani. Ben bile şimdi unuttum. dört beş ders işlemişizdir. O kesin de. Ee, şuradan hemen bir kupa alıp çıkmak istiyorum. Şöyle uzaklaşarak. Rushlamak lazım çünkü içerideki olan karakterlere. Bayağı rushladım cidden. Ne oldu kast? Evet. Yani hemen şu yarın gelip Mega'yı açmak istiyorum. Nasıl ya? Meteoru bana niye atıyorsun Supercell? Hı? Hemen tim olalım. Abi nasıl çekemedim? Şuradan. Öldüm. O kesin. Ama yine de direnmek istiyorum. Evet. Mecbur öldük ama olsun. Yine de kupa aldık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.